İnebolu'da doğan Nazif Çelebi, on yedi yaşlarındayken gazetelerde gördüğü Bediüzzaman ismine muhabbet duyar. Yıllar sonra bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde üstadın Kastamonu'da olduğunu duyar, ziyaretine gider. Ya Rab, bana bir mürşidi kamil ihsan buyur dualarının neticesiyle kavuştuğu Risale-i Nur'u ömrünün sonuna kadar bırakmaz ve hayatını nur hizmetine adar. Kendisi vasıtasıyla İnebolu'ya giren nurlar yüzlerce gayretli elle yazılmaya başlanır. Oğlu Selahattin Çelebi'nin teksir makinesi satın almasıyla risalelerin yazılması hizmeti yerini büyük ölçüde teksir makinesine bırakır. Üstad, Ya Rabbi bir kalemle beş yüz nüsha yazan Nazif Çelebi ve mübarek yardımcılarını Cennetül Firdevs'te mesut kıl diye dua eder. Baba oğul Çelebiler için Üstad yine şöyle söylemiştir. Bu iki zatın Risale-i Nur'un neşrinde iki yüz adam kadar çalıştıklarını görüyoruz. Emirdağ lahikasında ismi Bediüzzaman'ın varis ve vekilleri arasında zikredilen Kastamonu İnebolu kahramanı, dirayetli ve haşmetli Nazif Çelebi'nin kabri İnebolu'dadır.